Karında gaz şikayeti ve bulantı ya da herhangi bir karında dispepsi dediğimiz, diskomfort dediğimiz, yani hocam ben yemek yiyorum, yemiyorum, hep karnımda benim bir gaz var, bir acayiplik var diyorsa bir insan, SIBO olma ihtimali yüzde elli.
Aynen.
Onun için şu anda karnıyla sorunlu olan insanların yarısında SIBO var abi.
SIBO var. Bakteri e, yani midede asitle yıkılacak olan, yok edilecek olan bakteriler bağırsağa geçiyor. Bağırsağın florası flora haline dönüyor.
Aynen.
Normalde ince bağırsakta flora yok. Kalın bağırsakta var.
Yani şöyle oluyor. İnce bağırsak kalın bağırsağa dönüyor abi.
Aynen, aynen. Bir de Oytun Hocam, ben hastalarımda hani edindiğim, hani de, e, bahsediyorum ya, otuz beş bin hasta baktım. Burada edindiğim vakalarda edindiğim sonucu size paylaşmak istiyorum. Şimdi şunu gözlemledim hocam. Bağırsak florası bozulan kişilerde mesela kimisi diyor ki hocam ben süt ürünlerini içiyorum, karnım şişiyor ya yaralar geliyor, kaşıntı oluyor. Kimisi diyor ki hocam ben ekmek yediğim zaman, kimisi diyor ki ben salatalık yediğim zaman, kimisi diyor ki başka bir şey yediğim zaman. Şimdi bizim flora, yani kalın bağırsaktaki floramız aslında bir enzim yuvası değil mi? Yani o her bakterinin bir milyarlarca bakteri var. Onlar gelen ince bağırsaktan sonra gelenleri, gelen besinleri sindirmek, yani dışkı haline getirmek için küçük küçük enzimler salgılar. Bunlar şimdi diyelim ki süte karşı, tamam, laktaz enzim eksikliği ayrı bir konu da, senin yirmi otuz yaşına gelmişsin, sütle bir ilgili sıkıntın yok ama otuzundan sonra süt sana dokunuyor. Hocam sütü kalın bağırsakta süt ürününe etki eden yararlı bakteri yok işte. O enzim üretilmiyor, o da sana sıkıntı veriyor. Bu durumda bu o sütün içerisindeki besin vücuda alerji gibi algılanıyor. Alerji gibi algılandığı için eozinofil sayın alerjen, anti-alerjen etkisi artıyor. Ya vücudunda yara gelir, ya kaşıntı olur, ya da şey olur, hani aşırı bir eozinofil artışı bu sefer astım gibi durumlar da tetikleyebilir. Nefesinde daralma hissedersin, karın şişkinliği hissedersin. Bu her ürün için işte otuzundan sonra genelde eğer bağırsak sıkıntısı varsa mutlaka bağırsak florası bozulmuş hocam. Onu düzeltmesi gerekiyor. Bağırsak florasında düzeltmenin tek yolu, ne kadar çok probiyotik kullanırsan kullan. İşe yaramaz. Yani biraz rahatlarsın ama on on beş yirmi gün sonra tekrarlar.
Yapacağın en güzel şey diyeti, az beslenmek, diyet yapmak. Ama bunun için de ben şunu öneriyorum. Bağırsak sıkıntınız var, kilonuz varsa kardeşim bir ay aç kalın. Her günde bağırsak temizleyici kullanın. Bağırsaklarınızda ne var ne yok bir atın dışarı. Ee, temizlensin. Kalan bakteriler de zaten azınlık şeklinde kalacaktır. Çoğu otofa şey besin off sendromla parçalanacak zararlı olanlar. Ve bir ay sonunda sizin bağırsaklarınız eskiye göre en azından yüzde elli altmış oranda düzelir. Ve ondan sonra da ona göre beslenirseniz o alerjik reaksiyonlar da ortada kalkmış olur. Ben belki şu ana kadar on binin üzerinde bağırsak hastası tedavi ettim. Bunların çoğu böyle karın şişkinliği, kabızlık, ishal olan, beraberinde astımı, tansiyonu olanlardı. Bunlar hemen hemen yüzde doksan dokuz oranda açlıkla tamamen düzeldi. Bir kabızlık problemi sadece düzelmiyor. O biraz sıkıntı ama o karın şişkinliği, o karın ağrısı, işte kar, beraberinde vücudunda olan alerjik reaksiyonların çoğu düzeliyor. Ee, sadece şunu merak ediyorum. Bu durumda mesela aç bıraktığımızda florada bir sıkıntı yaşar mı hasta? Bakteri florasında.
Şimdi senin olayında sana cevap vereyim. Şimdi biz bugüne kadar ne konuşuyorduk? İşte otofaji konuşuyorduk. Neydi otofaji?
Aha.
Vücutta biriken çöpün yok edilmesi.
Evet.
E, çöpü ne zaman yok edersin? Kalori almazsan vücut çöpü yakıyor.
Yakıyor.
Evet. Şimdi daha büyük bomba geliyor. Sen eğer kalori almazsan bakteriler ne yapacak? Onlar da canlı.
Evet. Heh.
Onlar ne yap?
Burayı merak ediyorum.
Ha, işte onlar ne yapıyor biliyor musun? Onlarda da besin gelmediği için onlar da bu yakma işlemine yardımcı olmaya başlıyorlar.
Ciddi misin?
Tabii. Şimdi sen orada milyarlarca mikrop var. Sen yemek yemediğin zaman bunlar ne yiyecek?
Evet.
Gıda yok. Bunlar diyor ki bu sefer. Diyorlar ki bağırsaktaki tümör hücresini yok etmeye başlıyor. Midedeki tümör hücresini yok etmeye başlıyor.
Ana.
Yani bakteriler otofajiye katkıda bulunuyor.
Ha.
Yani adam sen sadece kendi kendini yemiyorsun. Mikrop seni yemeye başlıyor. Yani mikroplar da otofajiye yardımcı oluyor. Anladınız mı? Bu sefer yeni bir flora elde ediyorsunuz. Olay bu işte.
Evet. Güzel. O nedenle arkadaşlar astımda yani şu bir de o şunu da söyleyeyim. Belki beş bin tane astım hastam oldu. Hepsi de günde iki üç defa kullanıyorlardı şey fıs fıs kullanan. Bu tedavinin açlığın onuncu günden itibaren ihtiyaç duymuyorlar. Fıs fıslarına, ilaçlarına. Hepsi de çok iyi sonuç aldı. Ama altta çok uzun yıllar astım hastası olup da e, akciğer dokusu, bağ dokusu bozulmuş olan hastalarda tam düzelme olmuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ve şöyle ilginç bir şey var. Ee, söyleyeyim. Son zamanlarda çok ünlenen bir mikrop var. Akkermansia diye.
Aha.
Akkermansia florada olduğu zaman uzun yaşıyorsun, kanser olmuyorsun. Peki Akkermansia'yı kim arttırıyor? Yani bu Akkermansia'yı biz nereden bulacağız? Dışarıdan mı alacağız? Ve çok ilginç bir şey daha var. Akkermansia bağırsağın üstünde bir mukus tabakası yapıyor. Mukus olduğu için hiçbir alerjik madde emilemiyor. Plastik dahil buna.
Aa,
Akkermansia bir mukus bariyeri yaptırıyor. Yani aynı bir sümük gibi bütün mukozayı kapattırıyor Akkermansia. Peki Akkermansia'yı nasıl alacağız? Ee, Akkermansia ilginç bir e, şey, e, bakteri. Söyleyeyim mi nasıl alacağız? Akkermansia'yı arttıran tek şey var.
ne?
Aç kalmak.
Her yönüyle değil mi?
Yok lan yok başka. Yani sen probiyotik içtin filan yalan. Akkermansia mı istiyorsun? Aç kalacaksın. Aynı şekilde aç kalma gibi genleri okutan bir ilaç var. Metformin.
Evet,
Metformin de Akkermansia'yı arttırıyor. Yani sonuç ne biliyor musunuz? Esasında her şeyin sonu açlık genlerine bağlı.
evet.
Açlık genlerini okutabilirsen bakteri de hayırlı oluyor. Mukoza da birbirine kilitleniyor. Bağırsak geçirgenliği azalıyor. Astım geçiyor. Yapılan çalışmalarda aç kalmanın bağırsak geçirgenliğini azalttığı, astım azalttığı biliniyor.
Okey. Gelelim bir diğer konuya. Şimdi hocam uyku apnesi, horlama. Sosyal yaşamı sıkıntıya sokuyor.
Daha bombayı söyleyeyim mi sana? Daha bombayı söyleyeyim mi?
Aha.
Kış uykusuna yatan hayvanlar var ya.
Evet, evet.
Onlar zaten açlık diyeti yapıyor.
Aynen. altı ay.
Altı ay.
<laughs>
Yani adam kış uykusuna yatıp bütün vücudunu temizliyor babacığım.
Evet.
Daha bombayı söyleyeyim mi? Kış uykusuna yatan hayvanlar kanser olmuyor.
Ya bu çok güzel ha. Kış uykusuna yatan hayvanlar kanser olmuyor.
Olmuyor.